Antalya Valiliği sosyal medya hesabından İl Tarım ve Orman Müdürlüğü verilerine dayanılarak yapılan açıklamada on bir on iki iki bin yirmi Cuma günü başlayan ve hala devam etmekte olan şiddetli yağışlar Alanya, Manavgat, Serik, Aksu ve Gazipaşa ilçelerimizde kapalı üretim alanlarında üç bin dekar, açık üretim alanlarında ise altı bin beş yüz otuz dekar alanda zarara neden olmuştur. Su baskını afetlerinde kesin zararların tespit edilmesi, suyun tamamen çekilmesiyle mümkün olduğu için kesin zarar tespiti suların çekilmesi sonrasında gerçekleştirilecektir denildi. Meteoroloji dördüncü Bölge Müdürlüğü verilerine göre Antalya'da en fazla yağış metrekareye yirmi dört saatte iki yüz yirmi üç nokta iki ve son kırk sekiz saatte iki yüz elli iki nokta iki kilogramla Antalya Havalimanı'nda kaydedildi. En yüksek rüzgar hızı ise saatte yetmiş üç nokta sekiz kilometre ile Konyaaltı'nda kayıtlara girdi. Son kırk sekiz saatte metrekareye düşen diğer toplam yağış değerleri şu şekilde. Serik Belek bölgesine iki yüz on yedi nokta altı, Muratpaşa Antalya merkeze yüz seksen dört nokta beş, Kaş Kasaba Orman sahasına yüz altmış dokuz, Kumluca Akdağ yüz elli dokuz nokta yedi, Manavgat Taşağıl Orman'a yüz elli beş nokta yedi, Seriye yüz elli iki nokta sekiz, Kaş Ortabağ mevkiine yüz elli bir nokta iki, Elmalı Orman sahasına yüz elli nokta yedi, Manavgat Orman sahasına yüz otuz nokta iki, Finike'ye yüz yirmi dokuz nokta beş, Finike Saklısu'ya yüz yirmi üç nokta üç, Döşemealtı Karain'e yüz on dokuz, Konyaaltı Akdeniz Üniversitesi'ne yüz on sekiz nokta üç, Kemer Ovacık Köyü'ne yüz on dört nokta bir, Manavgat Beşkonak'a yüz on üç nokta dokuz, Serik Gebiz Orman sahasına ise yüz on üç nokta dokuz kilogram yağış düştü.